Akbük'ten herkese selamlar. Fırsat yerler sunmaya devam ediyoruz. Akbük'ün en güzel, en eski sitelerinden birisindeyiz. Önü asla kapanmayacak iki artı bir full eşyalı, full deniz manzaralı dubleks daire tanıtmaya geldik. Arkamda gördüğünüz alan ortak yüzme havuz alanımız. Toplam beş villa elli üç daireden oluşan on dört dönüm üzerine kurulmuş çok güzel bir sitedeyiz. beş milyon dokuz yüz doksan dokuz bin liraya birazdan sizlere çok güzel iki artı bir dubleks tanıtmaya geçeceğiz. Videomuzu izlemeyi unutmayalım. Detaylar birazdan videomuzda görüşmek üzere. Havuz alanımızdan çıkıp evimize doğru ilerleyelim. Havuz alanından evimize doğru geldik. Yaklaşık elli metre mesafede havuz alanımız mevcut. Arkamda gördüğünüz toplam dört tane daireden, dört tane dubleks daireden oluşan evimize tanımaya geçelim. Evimiz hemen sol üst köşe kalıyor. Burada hemen bir çıktığımız bir kat merdivenimiz var. İçeriden de bir kat merdiven çıkıyoruz. Dairemize giriş yapıyoruz. Dairemizin detayları birazdan sizlerle olacak. İzlemekte kalın, pişman olmazsınız. Evet, iki artı bir dubleks dairemize hoş geldiniz. Size hemen girişte bir hol alanı karşılıyor. Hemen arkasında da akabinde açık mutfak, salon ve komple Akbük koyuna hakim, deniz manzaramız hakim. Ee, salon kısmındayız. Şu şekilde gördüğünüz üzere L şeklinde bir koltuk atılmış. Hemen beş kişilik, altı kişilik bir yemek masamız mevcut. Arka tarafta bir dolap detayımız var. Şöyle bir salonumuzu inceleyelim. Mutfak alanımıza doğru dönelim. U şeklinde dönen bir mutfak alanından bahsediyorum. Eskiden genelde İngilizlerin sevildiği tipte yapılmış mutfak dolaplarından bahsediyorum. Şöyle mutfak dolabımızı görelim. U şeklinde dönüyor. Ee, bulaşık makinemiz şu şekilde, eski tip bir fırın ve ocak setimiz mevcut. Dolap detaylarına oldukça yer verilmiş. Hemen yan tarafımızda buzdolabı yerimiz mevcut. Bu tarafta köşede bir, e, klimamız mevcut. Ve akabinde gördüğünüz üzere komple Akbük koyuna bir bakalım. Daha sonra evimizi tanımaya devam edelim. Gördüğünüz üzere Akbük komple ayaklarınızın altında kapanmaz bir deniz manzaramız mevcut. beş milyon dokuz yüz doksan dokuz bin liradan eşyalı şekilde pazarlıklı bir sizlere dubleks daire tanıtmaya geldik diyoruz ve balkon alanına doğru çıkalım. Burada bir balkon alanımız mevcut. Yine aynı şekilde bir buraya yemek, e, masası konulmuş. dört kişilik, beş kişilik. Eski artık plastik, onlar biraz renkleri gitmiş. Onları yenileyebilirsiniz. Manzaraya diyecek bir şey yok. Çok güzel bir sitedeyiz. Ortak yüzme havuzlu. Genellikle ağırlıklı yabancıların olduğu bir site burası.
Bilenler bilir, Akbük'ü tanıyanlar tanır. Akbük'ün yukarılarda yapılmış, en başta yapılmış en eski sitelerinden birisindeyiz. E, yönetim her şeyi mevcut. Hemen karşımızda havuz manzaramızı görüyorsunuz. Drone görüntülerimizi zaten siteyi tanıyacaksınız. Denize mesafemiz yaklaşık bir buçuk kilometre civarında. Alt tarafta hemen yine süpermarketler, sahil kısımları, e, restoranlar, güzel beachlerin olduğu bir mevkideyiz. beş yıldızlı otel de aşağımızda. İsterseniz evimizi tanımaya devam edelim. Balkon alanından tekrardan açık salon mutfağımıza geçiş yapıyoruz. Salonumuzu geniş şekilde görelim. Hemen giriş katta bir tane yatak odamız mevcut. Bir tane çift kişilik yatağımız var. Double boy. Orada üç kişilik bir e, dolabımız mevcut. Buradan da tekrardan balkona açılan bir kapımız mevcut. Yine aynı şekilde buradan çıktığımız zaman komple Akbük koyu ayaklarımızın altında diyebiliriz. Dediğim gibi güzel bir sitedeyiz. iki artı bir metrekare olarak geniş, kullanışlı bir ev tanıtmaya geldik. Üst kata doğru ilerleyelim. Hemen odamızdan çıktığımız zaman sol tarafımızda bir ortak kullanım banyomuz mevcut. Banyomuzu da şöyle detaylıca görelim. Çamaşır makinemiz, üst tarafta termosfonumuz, eski tip bir e, küvetimiz mevcut. Daha sonrasında isterseniz bence böyle de kullanabilirsiniz. Değiştirecek bir şey yok. Evin çok bir masrafı yok. Sadece kapalı olduğu için ufak tefek tavanda bir dökülmeler mevcut. Rutubeti kesinlikle yok. Ev kapalı kaldığı için boyalarda hafif bir dökülmeler oluyor. Burada çok büyük bir e, banyomuz mevcut. Burası ebeveyn banyosu diyebiliriz. Çünkü altta zaten bir odamız, bir ortak banyomuz var. Üst katta bir tane daha e, odamız var. Şöyle banyomuzu detaylı sola doğru genişten gösterelim. Ne kadar geniş bir banyo olduğunu görelim. Akabinde burada bir büyük bir ebeveyn yatak odamız mevcut. Orada üç kapaklı bir dolabımız mevcut. Yine çift kişilik yatağımız, ayrıca üçlü bir kanepemiz mevcut. Çok geniş kullanışlı bir odadan bahsediyorum. Teras ahşap şeklinde kapanmış ve yukarıdan kesinlikle bir sıcak hissetmediğiniz bir yerdeyiz. Şuradan yatak odamızdaki manzarayı görelim. Bence çok güzel bir manzaraya sahip. iki artı bir dubleks olarak Akbük'te düşünebilecek güzel yerlerden bir tanesini sizlere sunmaya çalışıyorum. Manzaramızı gördük. Odamızı da ben çıkayım arkadan geniş bir şekilde gösterelim. Bir de arkada ufak bir e, kilerimiz mevcut. Şöyle odamızı genişçe gördükten sonra son olarak teras alanımıza gelelim. Burada bir terasımız mevcut.
Güneşlenmek için e, buralara şezlong atıp burada güneşlenebilirsiniz. Havuz alanımızı zaten görüyorsunuz. Kapanmaz deniz manzaramız ve Akbük'ün simgelerinden Saplıada manzaralı güzel bir terastayız. Akbük'ün en güzel sitelerinden birisinden sizlere çok güzel bir iki artı bir dubleks daire tanıtmaya çalıştık. Eşyalı şekilde beş milyon dokuz yüz doksan dokuz bin liradan pazarlıklı bir şekilde bu yere sahip olmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Pazarlığımız mevcuttur. Arayıp mal sahibiyle birebir görüştürürüz. Pazarlığınızı yaparsınız. Son bittiği rakama hayırlı olsun deriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki fırsat yerlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.